Merhaba arkadaşlar, umarım gününüz çok güzel geçer. Ağızdan çıkan söz beyine, beyindeki gönüle hüküm verir ve auranız gönlünüzdekilerden oluşur. Onun için ağzınızdan çıkarttığınız sözlerinize çok dikkat edin. 3-4 sene öncesinde bir hanımefendi yarım saatlik bir sohbetimizin ilk 10 dakikasından sonra bana eşini, eşinin kardeşini ve eşinin annesini şikayet etmeye başladı. Dinledim, dinledim. Bir 10-15 dakika dinledikten sonra kendisine şu soruyu yönelttim. Eşini aldatıyor musun? Durdu, baktı. Nereden anladınız dedi. Çünkü günah çıkartıyorsun dedim. İç dünyanda yaşamak istediğin duyguların var. Bunları evli olduğun süre içerisinde yaşayamamışsın ya da yaşatılmamış. İnsanın zaten doğasında ilk videomda da söylemiştim. Heyecanlanmak yatar. Heyecanlanmak ister insan. Kaldı ki heyecanlanmayı alıyoruz bir tarafa. Duygu küpleri de dolmadığı zaman bu heyecanlanma arzusu kat ve kat fazlalaşıyor. İnsanlar boşanma konusunda cesaretsizken bir o kadar da ters orantıda aldatmaya yönelikler. Neden boşanılmıyor? Neden boşanamıyor insan? Çünkü insanın yapısında şu vardır. Alışmış olduğu bir düzenin bozulduğunda kendisini güvensiz hissedeceği için işten boşanma, eşten boşanma, herhangi bir objeden boşanma bunları gerçekleştiremez. Sıkıntılar da ister istemez oluşmaya başlar. Evlilikler zorlaştırılmalı, boşanmalar kolaylaştırılmalı. Bu tarz yorumlar yaptığımda <laughs> genelde bana şunu söylüyorlar. Ya neden bu olaya bu kadar rahat bakıyorsun diye. Çünkü ziyan olmuş zaten hayatlar var ortada. Evlenirken çok aklı selimce bir tutum izlenilmiyor. Ya insanların materyallerine bakılıyor ya görsellerine bakılıyor. Tabii ki de maddiyat ve görsellik çok önemli. Ancak dünya görüşü hepsinden daha da önemli. Dünya görüşünün aynı olmadığı insanla insanın bir ömür geçirebilmesi imkansız. Geçiriliyorsa da zaruriyetlerden dolayı hiç yaşanmamış, bir arpa boyu yol alınamamış ki insanoğlu hayatı boyunca yarım arpa boyu yol alabilir. Bir arpa boyu yol alamaz. Sıkıntılar ömür boyunca evliliklerde mutsuzluklar her zaman için aşılmadığı, düzeltilmediği müddetçe olumsuz sonuçlar doğuracak ve geriden gelen çocuklarımıza, kardeşlerimize tavsiyelerde bulunamayacağız. Onun için 40 kere düşünüyoruz, bir kere hareket ediyoruz. En büyük silah kişinin kendisine olan özgüvenidir. Özgüveniniz yüksek olsun. Kitap, rica ediyorum, bol bol kitap okuyun. Kitap okuma alışkanlığınız yoksa da kitapların pasajlarını okuyun.
10 tane bilsen de bir bilene sor demiş bir büyüğümüz. Çok güzel de söylemiş. O kadar güzel söylemiş ki ağzına sağlık. 10 tane de bilsek bir tane bilmediğimiz muhakkak bir şey olabilir. Onun için rica ediyorum, paylaşımlarınızı üstü kapalı şekilde yapmayın. Sıkıntılarınızı dile getirirken acaba yargılanır mıyım diye dile getirmeyin. Yapmış olduğunuz her şeyin ardında durun. Neden yaptığınızı düşünün. Şu söylemim vardır. Ortada suç varsa herkes suçlu. Suç yoksa kimse suçlu değil. Sadece aldatana suç yüklenemez. Sadece aldatılana da suç yüklenemez. Herkes kendi başına bir dünyadır. Karpuzla ilgili bir yorum yapmak istiyorum size ki hafızalarda kalsın. Bizim insanımız hayır demeyi hiç bilmez. Hep evet, hep karşıyı memnun etme. Kendisiyle ilgili yapmak istediği bir şeyler olduğunda da gizli kaçamak yapar ve yapmak ister. Doğasında vardır. Çünkü yargılanacak yani. Şimdi adam bir şey yaşayacak, kadın bir şey yaşayacak. Niye yargılanmanın stresini yaşasın ki? Gizli kaçamak yapayım modunda. Bir halka dış dünya. Bunlara hayırlarınız olsun. Hayırlarınız olsun ve iç dünyanıza dönün, iç halkaya. Aile eşittir anne, baba ya da kardeşlerden oluşan aile ya da eş ya da çocuklardan oluşan aile. Bunlara da hayırlarınız olsun ki ortadaki beni bulabilirsiniz. Siz varsanız dünya var, siz yoksanız dünya yok. Karpuz ilk dilimini çıkartmak her zaman için çok zordur. Ben deniyorum, çıkartamıyorum. Ortadan bölme ihtiyacı hissediyorum ister istemez ve ondan sonra dilimliyorum. Ama bazıları estetiği bozulmasın diye dilim dilim yapmak istiyor. İlk dilimi çıkartmak her zaman zordur. Hayırlar da böyledir. Hayırları ilk demeye başladığınızda çok zorlanırsınız ama sonrasında bol bol gelir. Hayırda hayır vardır. Her zaman söylüyorum. Bazen hayırlar evetlerden daha güzel sonuçlar doğuruyor. Bunu genel anlamda söylüyorum. Tabii ki de kişilerin hayat hikayelerine göre değişiyor. Genel anlamda yorum yapıyorum. Artık siz nereye oturtmak istiyorsanız o tarafa oturtturabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.